Elif doktora gidiyor. Elif'in annesi elinde sarı bir defter tutuyordu. Elif, önümüzdeki günlerde sağlık kontrolünden geçmen lazım dedi annesi. Elif sağlık kontrolünde ne olduğunu öğrenmek istiyordu. Annesi ona doktorun onun sağlıklı olup olmadığını kontrol edeceğini anlattı. Elif doktora gitmek istemiyordu. Annesi onu yatıştırdı. Doktor onu sadece muayene edecekti. Elif yine de korkuyordu. Ya doktor onu muayene ederken canı acıtırsa? Elif doktor çantasını çıkardı. Şimdi bebeklerin ve ayıların muayene etmeliyim. Hepsi usul usul oturuyor ve ağlamıyorlardı. Bir süre sonra doktor ziyareti Elif'in aklına çıkıp gitti. Birkaç hafta sonra annesi Elif'e ertesi gün okula gidemeyeceğini söyledi. Doktor Ömer Bey ile randevuları vardı. Elif'in içine tekrar korkuyla kaplandı. Yatmadan önce annesi ona doktorun neler yapacağını açıkladı. Ertesi gün Elif oyuncak ayısını da alarak Doktor Ömer Bey'e gitti. Muayenehanenin girişinde iki tane doktor asistan oturuyordu. Annesi onlara sarı defteri uzattı. Asistan onlara bir kap verdi. Elif'in kabın içine çişini yapması gerekiyordu. Bu o kadar da kolay değildi. Bunu başardıktan sonra bekleme odasına gittiler. Bekleme odasında başka çocuklar da vardı. Bir bebek ağlıyordu. Bir çocuk beraber bu parçaları renkli bir ev ve ağaç yaptılar. Sonra kız içeriye çağrıldı. Elif bu arada tahtaları yapboz yapmaya denedi. Bir süre sonra sıra ona geldi. Odanın hemen yanındaki bebek giydirdikleri Elif'in üzerindekileri çıkarttı. Bebek artık ağlamıyordu. Asistan içeri geldi. Elif'in boyunu ölçtü ve kilosunu tartıldı. Annesinin dikiş kutusundaki benzeyen bir menzurayla kafasının büyüklüğünü ölçtü. Asistan bütün bunları sarı deftere not etti. Sonunda Elif ve annesi doktorun odasına girdiler. Elif annesine iyice yapıştı ve ayısını sımsıkı tuttu. Doktor hemen muayeneye başlamadı. Elif ve annesiyle dostça sohbet etti. Doktor Elif'in bir arkadaşını olup olmadığı, kendi başına giyinip giyinmediği, hoşlanmadığı ve buna benzer birçok şeyi öğrenmek istedi. Elif bir tane değil tam üç tane arkadaşı olduğunu ve kendi kendine giyinmeyi de çoktan öğrendiğini söyledi. Doktor Elif'e müzikten hoşlanıp hoşlanmadığını sordu. Elif kafasını sallayınca kafasına bir kulaklık taktı ve müziği açtı.
Bazen sesler sağdan, bazen soldan, kimi zaman yüksek sesle, kimi zaman da alçak sesle geliyordu. Elif'in her seferinde müziği hangi kulağından duyduğunu göstermesi gerekiyordu. Başta birkaç defa yanlış kulağını gösterdi. Ama sonra da daha iyi yapmaya başladı. Ve oyunu eğlenceli buldu. Bunlar bitince doktor kulağı ışıkla aydınlatarak kontrol etti. Aynı şekilde burnunu da kontrol etti. Şimdi ağzını aç, aa demesi gerekiyordu. Küçük bir çubuğu dilinin üzerine bastırdı ve ağzının arkasında da kontrol etti. Elif'in ona sallanan dişini gösterdi. Ama doktor bunu sakıncalı bulmadı. Elif'in dişleri daha süt dişleriydi. Düştükleri zaman yerine yenileri çıkacaktı. Doktor Elif'in karnını eliyle yokladı. Gıdıklanmıştı. Elif güldü. Doktor ona bir stetoskop dinleme aleti gösterdi. Stetoskop soğuktu ama canını acıtmıyordu. Doktor onunla karnını ve sırtını dinledi. Bundan sonra Elif'ten tek ayağı üzerine zıplamasını istedi. Elif bunu iyi yapabiliyordu. Hatta pencerenin yanına kadar zıpladı. Parmak uçlarıyla ve topuklarının üzerinde de yürüyebiliyordu. Doktor Elif'e üzerinde bir sürü resim olduğu bir poster gösterdi. Bazıları çok küçüktü, bazıları ise çok büyüktü. Doktor bir resmi gösterdiğinde Elif'in onun ne olduğunu bilmesi gerekiyordu. Ama önce duvara kadar getirme, getirmeliydi. Elif bütün resimleri doğru bildi. Doktor, "Kartal gibi gözlerin var" dedi. Elif gururlandı. Hepsini bildiği için çok mutluydu. Daha birçok şey bildiğini göstermek istiyordu. Bir takla attıktan sonra muayeneye sona erdi. Bekleme odasında daha bir sürü çocuk vardı. Şimdi tekrar giyinebilirdi. Doktoru ziyaret Elif'i oldukça çok heyecanlandırmıştı. Eve dönüş yolunda büyüyünce doktor olmaya karar verdi.